Merhaba arkadaşlar. Bugün Blend yardımıyla Visual State nasıl oluştururuz ondan bahsedeceğim. Visual State'den kısaca bahsedeyim. Visual State istediğiniz çözünürlüklerde ona göre tasarımınızın değişmesini sağlayabiliyorsunuz veya ekranda olmayan bir şeyi belli bir çözünürlük içerisinde var yapıp başka bir çözünürlükte yok yapabiliyorsunuz. Biz uygulamamıza şunu yapacağız. Yukarıda bir top barım var. Orta kısma da alt alta yazılı KODLAB yazımı görüyorsunuz. İki farklı text block oluşturulmuş. Bir stack panel içerisinde ve dikey olarak hizalanmış bunlar. Ben çözünürlüğümü tam ekran veya geniş ekran yaptığım zaman bu tab barımın kullanılmamasını sağlayacağım ve aynı zamanda yazımın da yan yana yazılmasını sağlamak istiyorum. Bunun için Visual State'den yararlanacağız. Bunu kitabımızda komut yardımıyla yapmayı da anlatmıştık. Veya bir diğer yolu Blend içerisinde çok kolaylıkla yapabiliyorsunuz. Bunun için yapmamız gereken Visual State eklemek. View menüsünden arkadaşlar State Window'u aktif hale getirelim. Hemen şu artı şeklinde State Group yapıyorum. State grubumuza isim verebiliriz. Mesela ben işte büyüklük 1280 diyorum. 1280 dedikten sonra arkadaşlar hemen şu kısımdan ilk state'imi, Visual State'imi oluşturuyorum. Gördüğünüz gibi burada kırmızı ışık yandığı sürece state'imi yapabilirim. Değişikliklerimi yapabilirim. Yani benden değişiklik yapmamı bekliyor. Işık söndüğü anda da değişikliklerimin bittiğini söylüyorum. İlk standart hali zaten Visual State'im hemen eklendi gördüğünüz gibi. Şu kısımlardan da ince ayarlamalarımı veya yaptığım değişiklikleri silebiliyorum. Veya kaç zamanda bu değişikliğin yapılacağı, ne kadar zaman süreceğini buradan belirleyebiliyorum. Şimdi başlangıçta gördüğünüz gibi application barım aktif. Bunu visible yapacağım ve şunu stack panel oriental özelliğini horizontal yapacağım arkadaşlar. Ekran çözünürlüğü büyüdüğü zaman. Şimdi burası aktifken hemen şu yıldırım işaretine basıyorum. Adaptive Trigger'ımı ekliyorum arkadaşlar. Minimum ve maksimum çözünürlüklerini belirtiyorum. Yatayda minimum çözünürlüğünü, height ve width'ini veriyorum. Ben width'ime 1280 diyeceğim. Diğerini ellemeyeceğim. OK dedikten sonra bakın burada hemen 1280 trigger'ım oluştu. Yine bu kırmızılık ve şu kırmızı çerçeve varken ben buradan Command barımı seçiyorum arkadaşlar. Şuradan Visible özelliğini Close Up yapıyorum. Gözüm kayboldu. Hemen şu kısma bakalım. Bir Visual State Sticker'ım oluştu. Gördüğünüz gibi. Yani bu şu anda 1280 çözünürlüğü geçtiği zaman kapanacağını belirtiyor. Şimdi şu yazımı da aynı şekilde değiştirelim. Stack panelimin, evet, Oriental özelliğini Vertical, Horizontal yapıyorum. Evet, yapacağım değişiklikler bittikten sonra isterseniz daha birçok şeyi burada değiştirebilirsiniz. Bittikten sonra veya yeni bir eleman ekleyebilirsiniz buraya arkadaşlar. Ekleme işleminiz veya değişiklikleriniz bittikten sonra şu kırmızılığı üzerine basarak kapatıyorum. Yani şu anda Visual State'im aktif hale gelmiş oldu. Şimdi çalıştıralım. 1280'in altındaki çözünürlüklerde barım ve yazım alt alta, gördüğünüz gibi aktif durumda ve yazım alt alta. Çözünürlüğümü büyüttüğüm zaman arkadaşlar bakın application barım, top barım kayboldu ve KODLAB yazısı da yan yana gelmiş oldu. Bakın 1280 çözünürlüğü geçtiğim zaman yapıyor. Siz bunları artırarak daha farklı tepkimeler verebilirsiniz. Mesela geniş ekran, masaüstü ekranlarda şöyle davran veya telefonun çözünürlüğünde şu şekilde davran şeklinde veya şu şekilde bir tasarım getir şeklinde yapabilirsiniz arkadaşlar. Evet, bugünkü dersimizde bu kadar. Beni dinlediğiniz için teşekkür ederim.